Gel oğlum gel. Yiyorum yemek gir. Çaktırmadan konuşacağız, otur şöyle. Hadi bakalım. Çaktırma. Geldin mi oğluşum? Zira bu evde yerin kulağı var. Çaktırma böyle böyle, tamam evet.
Kayıttayım anacık, recording.
Benim yeni bir fikrim var.
<laughs> Kız helal olsun vallahi bu sezon sende ne plan yaptı be? <laughs> Entrikanın tezenesi. Artık uranyum mu yuttun, potasyum mu emikledin? Zalım, küçücük, fıçıcık, içi dolu turşucuk maşallah. <laughs>
Ne yapayım oğlum, ne yapayım? Yani fikir açısından tıknaz kalınca mecburen bir ekstra performansla çalışmaya başlıyorum. Farkındasın değil mi ekstra çalıştığımın?
Farkındayım anacık. Ayrıca şunun da farkındayım. Hiçbir fırsatı kaçırmayıp gelişine 90'a takıyorsun. Helal olsun Slaven Bilic. Bodur tavuk herden piliç. Neyse. Sadede değil, saadede gelelim.
<laughs> Gelelim oğluşum, gelelim. <clears throat> Oğluşum, sen de farkındasındır artık. Biz bu Onur'la Lale'yi ayırmayı başaramıyoruz. Yani aralarına giremiyoruz. Kabul ediyor musun bunu?
Kesinlikle aynı kanaatteyim.
O zaman diyorum ki biz onların arasına giremesek bile bir Truva atı sokabiliriz düşman hattına.
Yok deve anacık, yok deve. Atı nereden bulacağız bunların yuvasını yıkmak için Veli Efendi'den at mı bulacağız?
Oğlum attım ben onu, attım mecazen dedim. Attım ben onu. Dost bildikleri birinden bir düşman yaratabiliriz diyorum.
Helal olsun, dost bildiklerim diyorsun. Kim ola ki bu lalelerin dost bildikleri? Hem de bizim evimizde. Seher. Babaanne.
Oğlum hayır.
İlk akla geleni söylemedim. Hata benim. Baboli.
Oğlum Filiz, Filiz.
Aa, oha, hayır, hayır. Filiz'den Truva atı olmaz. Ondan olsa olsa Truva fili olur. O da zaten belli olur. Açığa çıkar, ayıp olur, rencide olunur. Ayrıca Filiz'e at olmayı önerecek Deluanlı'yı tanımak isterim, bu bir. Bu Deluanlı ben miyim? Kendime bakıyorum, değilim. Bu iki. Sen bunu diyebilin mi? Diyemen, yemen. Bu da üç.
Oğlum biz Filiz'e böyle bir şey demeyeceğiz tabii ki. Söylemeyeceğiz öyle bir şey.
Babamı yolluyoruz. Babamı mı yolluyoruz? Adamı timsahlara atalım. Yemin ediyorum kaplanlar parçalasın daha iyi.
Oğlum hipnotize edeceğiz Filiz'i.
Aa, edemeyiz. Edemeyiz. Çünkü Filiz'in bünyesini bayıltamayız. Zannetmiyorum. Onun kolunu uyutsak bacağını uyutamayız. Bir haftamızı alır.
Uyuturuz. Ben çok ustalaştım bu hipnoz işinde. Farkında mısın?
Gördüm. Peki emin misin? Kesin bilgi mi kız? Yayalım mı? Bak yemin ediyorum fiyasko genel müdürlüğü oldu.
Oğlum güven bana.
Senden başka güvenecek kimim var? Anam!
Yavrum benim, gelemiyorum yanına. Yerin kulağı var dedi.
Sen başkalarının mutluluğuyla mutsuz olan birisin.
Evet. Fitnesin, fücursun, fesatsın, hasetsin, gıybettinsin. Azıcık da boydan kısasın dipnot olarak ve yüzünde de anlam veremediğim bir benin var. Of, yemin ediyorum şu anda aydınlanma yaşıyorum. Ben nasıl etkilendim bundan?
Filiz, senin var ya hayatın entrika. Unutma, kocanın hakkı olan o koltuğu onun elinden aldılar, Onur'a verdiler. O koltukta senin baby girl'lerinin de hakkı vardı yavrum.
Babam bir taraftan, bebeler bir taraftan, kariyer, kariyer, herkes beni yer. Sütüm kesildi benim Onur'la Lale yüzünden. Oy derdo, oy havar, oy merdo, u baby.
Filiz, Filiz Onur'la Lale'nin arasına gireceksin. Ama onlar seni her daim bir dost olarak bilecekler. Evet. Sen gerçek niyetini asla belli etmeyeceksin.
Bu harbici mabalak kendini belli eder bu, ifşa olur bu. Şşt, pardon.
Ondan sonra ilk fırsatta Onur ve Lale'yi ayıracaksın. Boşanacaklar. Onları ayırmak için her yol mübah. Bak kocanın kariyeri, bebeklerinin geleceği, senin mutluluğun, ailenin mutluluğu, hatta bütün dünyanın mutluluğu buna bağlı. Ayır. Ayır. Onur ve Lale'yi ayır. Ve en önemlisi bütün bunları sana bizim söylediğimizi asla hatırlamayacaksın.
Asla.
Parmağımı şıklattığımda uyanacaksın. 3, 1.
2.
Şeytan kız. Onur'la Lale'nin yuvasını yıkacağım. Fıstık benim olacak. Bineceğim üstüne vuracağım kırbacı. <laughs>
Helal olsun anam, helal olsun. Kendi ellerimizle bir canavar yarattık. Hoş geldin Filiz Keştein.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.